Ve şimdi Linda Bebek'le tanışmamız gerekiyor. Hemen Linda Bebek'i anlatayım. Lütfen Linda Bebek için harekete geçelim. Kızımın yok olup gitmesini istemiyorum diyor bir anne. altı aylık bir kızı var ve o on altı aylık S M A tip iki hastası. Ailesi onu hayatta tutabilmek için mücadele veriyor ama yurt dışındaki tedavi için başlattıkları valilik izinli kampanya çok ağır ilerliyor. Keşke hızlansa, keşke herkes kendi üzerine düşen e, bütçesine göre bir yardımda bulunsa. Linda bebeğin tedavi için bir milyon sekiz yüz bin dolara ihtiyacı var. Damlaya damlaya göl olur. Linda bebeği kurtaralım istiyoruz.
Ben evladımı daha öpüp koklayamadan, bağrıma basmadan birisi kızımın yok olup gitmesini istemiyorum.
Bir anne daha gözyaşları içinde çocuğunun tedavi parasını toplamaya çalışıyor. Sağlık Bakanı hastane açılacak, gen tedavisi uygulanacak sözü vermişti ama hiçbir adım atılmadı. S M A'lı bir bebek daha yardım bekliyor.
Sıra bunda, sıra bunda.
Evladımın yüzüne bakamıyorum. Çaresiz kalmak çok zor.
Linda bebek on altı aylık ve doğduğundan beri S M A tip iki hastalığı ile mücadele ediyor. Yurt dışındaki milyonlarca dolarlık tedaviye ulaşmak için ailesi valilik izinli kampanya başlattı ama yavaş ilerliyor. Dubai tedavi için bir milyon sekiz yüz yirmi sekiz bin dolar istedi. Linda bebeğin kampanyası henüz yüzde yedide.
Linda bizim ilk ve tek evladımız. Daha evladımın kokusuna doyamamışken, onu korkusuzca kucaklayamamışken on altı aydır Linda'yı bu hastalıktan kurtarmak için çabalıyoruz.
Linda Pekşen iki yaşını doldurmadan kampanya tamamlanırsa aile yurt dışındaki ilaç ve tedavinin etkili olacağını söylüyor. bir milyon sekiz yüz bin dolar, yani bugünün kuruyla elli dört milyon liradan fazla bir paraya ihtiyaçları var. Aile çocuklarını yaşatabilmek için kampanyaya destek bekliyor.
Linda rahatça nefes alabilsin, rahatça yürüyebilsin, hayatta kalsın diye mücadele ediyoruz. Evladımızı parasızlık uğruna kaybetmek istemiyoruz.